Notalarını İbrahim Erkal'ın albümünden çıkarttığım Tutam Yar Elinden adlı parçanın solfejini yapacağız sizinle beraber. Bu videonun sonunda rahatlıkla çalabileceğiniz bu eseri siz de icra etmek istiyorsanız beni dikkatli bir şekilde takip edin. Şimdi eserin bir kısmını icra edeceğim. Tabi icra etmeden önce akordu hakkında size biraz bilgi vereyim. Normalde İbrahim Erkal'ın klibinde çalınan eserin akordu sol. Ben kafanızın karışmaması adına akordumu hiç değiştirmedim. Si karar sesi üzerinden çalacağız. Si karar sesi için de alt telimizi mi yapıyoruz. Orta telimizi la yapıyoruz. Üst telimizi de si yapıyoruz. Şuradan karar sesi verdiğiniz zaman size si karar sesi verecektir. Evet, dilerseniz eserin bir kısmını icra etmeye çalışalım. Yapmaya çalıştığım süslemeleri detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi aynı süslemeleri uygulamaya çalıştım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden eserimizi solfejleyelim. Bu eserde kullanacağımız notaları söylüyorum. Giriş bölümü için la, si, do, re, mi notalarını kullanacağız. Söz bölümünde ise mi, fa, sol notalarından istifade edeceğiz. Elimizin hizası bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi işaret parmağım mi'de, serçe parmağım solde. Şimdi ilk cümlemiz şu şekilde başlıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi ne yaptım burada? Bir kez daha çalıyorum. Yani do, re, si, la, mi diyoruz. Do, re, si, la. Bakın si, la derken de si'den sonra serçe parmağım do'ya çarpma yapıyor. Si, la, yani si, do, la aslında ama biz si, la diyeceğiz. Si, la, do, re, si, la. Gördüğünüz gibi tatlı bir süsleme. Bu si do la'yı yapmasak nasıl olur? Bakın. Bu şekilde si do la dediğimiz zaman nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi bunu yaptıktan sonra do, re, si, la, mi dedik ya, ondan sonra şu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir kez daha çalıyorum.
Ne yaptım burada? Şimdi şunu dedim ya. Do, re, si, la, mi. Bunu dedikten sonra do, re, si, re, do, re, si, la, re diyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Do, re, si, re, do, re, si, la, re. Şimdi burada nasıl bir süsleme yaptım? Bakın. Do, re, si, re, do, si, re, do. Aslında si, re, fa, do diyorum burada. Ama ben re, fa demiyorum. Re diyorum. Çünkü re'den do'ya geçerken fa'ya bir çarpma yapıyorum. Do, re, si, re, do. Bakın. Do, re, si, re, do. Gördüğünüz gibi son kez do, re, si, re, do, re, si, la, re. İki kısmı birleştirelim. Do, re, si, la, mi. Do, re, si, re, do, re, si, la, re. Gördüğünüz gibi solfejsiz bir şekilde çalıyorum. Hiç süsleme yapmadan çalıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra şu hareketimiz var. Bakın. Şimdi şunu yaptınız. Burada kaldınız. Ondan sonra evet. Ne yaptım burada? Bir kez daha çalıyorum. Şimdi burada bir notayı eksik söylüyorum. Yani çıkarmıyorum notayı. Onun yerine sus diyeceğim ben size. Bakın. Önce notalarını söyleyeyim. Yani si, do, la. Bunu yaptınız. Bir kez daha söylüyorum. Si, do, la. Ondan sonra do, do, si, la, la diyoruz. Bir kez daha. Do, do, si, la, la. Gördüğünüz gibi do, do, si derken do'ya bir kere vurdum. Ondan sonra serçe parmak re'ye çarpıyor. Do, re, do, re, si, la, la. Son kez. Do, re, do, re, si, la, la. Yani bunu yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Do, do, si, la, la. Ama güzel olur, tatlı olur. Evet, az önce bahsettiğim sus ölçüsü şurada arkadaşlar. Do, re, si, re, do, re, si, la, re. Sus, si, do, la. İşte burada arkadaşlar. Sus, si, do, la, do, do, si, la, la. Bakın sus diyorum, yani ne mızrap var ne burada bir ses var. Sus, si, do, la, do, do, si, la, la. Yani aslında mevzu şu arkadaşlar. Bakın solfej yapmadan çalıyorum.
Anlamışsınızdır umarım. Oradaki notayı söylemedim zaten. Tek buradan si do la do do si la la. En son burada kaldı. Daha sonra hareket şu arkadaşlar. Zaten ondan sonra söz bölümüne geçeceğiz. Burayı tekrar çaldıktan sonra şu hareketi yapıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi ben istesem bunu üst do'dan da çalabilirim. Notalarını söylüyorum. Do, si, la, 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 la. Bir kez daha. Do, si, la, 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 la. Evet, iki kısmı birleştirelim. Su, si, do, la, do, do, si, la, la. Do, si, la, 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 la. Dedik. Niye orta telden çaldım do'yu? Şu hareketi yapıyorum. Gördüğünüz gibi do dedim. Si'ye gelirken re'ye çarpma yapıyorum. Sonra si'den la'ya giderken do'ya çarpma yapıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi do, si, la, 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 la dedik. Şimdi solfejli bir şekilde en baştan buraya kadar söylüyorum. Bakın hazır. Do, re, si, la, mi, do, re, si, re, do, re, si, la, re, su, si, do, la, do, do, si, la, la, do, si, la, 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 la. Gördüğünüz gibi burayı iki defa icra ediyoruz. İki defa icra ettikten sonra söz bölümüne geçiyoruz. Şimdi ben burayı iki defa icra edeceğim. Daha sonra söz bölümüne gireceğim. Gördüğünüz gibi eseri bu şekilde bitiriyoruz. Zaten aynı yeri bir kez daha çaldığımız için notalarını söylemiyorum. Söz bölümü de aynen şu şekilde başlıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi şimdi söz bölümünü bir detaylı inceleyelim. Önce şurayı çalıyorum.
Gördüğünüz gibi notalarını söylüyorum. Es, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi diyoruz. Bir kez daha. Es, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi. Solfejsiz. Şimdi ben burada mi, sol, mi diyorum aslında ama sole serçe parmağım değerken alttan bir kere de mızrap kullanıyorum. Normalde size az önce söylediğim şu. Mi, sol, mi. Gördüğünüz gibi solde mızrap kullanmadım. Ama çalarken gördüğünüz gibi sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi dedik. Daha sonra eser şu şekilde devam ediyor. Bakın. Yani do, re, mi, do, re, do, si, do, la, la. Bir kez daha. Do, re, mi, do, re, do, si, do, la, la. Şimdi ben sözlü olarak söyleyeyim. Bakın yani söylemeye çalışacağım. Sesim kötü, kusura bakmayın. Ama daha iyi anlaşılabilmesi adına. Tutam yar elinden, tutam. Gördüğünüz gibi sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi, do, re, mi, do, re, do, si, do, la, la. Daha sonra şu şekilde devam ediyor. Buraya kadar gelelim. Do, re, re, do, si, do, la, mi dedik. Bir kez daha. Do, re, re, do, si, do, la, mi. Son kez. Do, re, re, do, si, do, la, mi. Baştan söz bölümünü buraya kadar birleştirelim. Notalarını söylüyorum. Es, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi, do, re, mi, do, re, do, si, do, la, la, do, re, re, do, si, do, la, mi dedik. Daha sonra hareket şu, bakın.
Gördüğünüz gibi ne yaptım burada? Do, re, si, re, do, re, si, la, re, si, do, la, do, si, la, la, do, si, la, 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 la. Burayı niye tek seferde okudum? Çünkü buranın notalarını zaten önceden vermiştim. Bir kez daha söylüyorum notalı bir şekilde. En son burada kaldınız bakın. Do, re, re, do, si, do, la, mi. Burada kaldınız ya. Ondan sonra do, re, si, re, do, re, si, la, re, si, do, la, do, si, la, la, do, si, la, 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 la. Buraya kadar geldik. Daha sonra eserimiz şu şekilde devam ediyor. Söz bölümü. Ağam hey kısmı bakın. Gördüğünüz gibi burayı tek seferde söyleyeceğim. Notalarını daha önceden vermiştim zaten. Yine ekrana yansıtacağım tabii ki. Do, re, si, la, mi, do, re, si, re, do, re, si, la, re, si, do, la, do, si, la, la, do, si, la, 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 la diyoruz. Ondan sonra söz bölümü şu şekilde aynı kaldığı yerden devam ediyor. Yani buradan şeklinde, yani sol fa sol fa mi, mi sol mi, re sol mi, re sol mi şeklinde devam edecek. Zaten giriş bölümünü az çok öğrendiniz diyelim. Söz bölümünü de eserle beraber söylerken notalarını kendiniz zaten rahatlıkla çıkarabileceksiniz. Hani ben sol fa sol fa mi bunu ne zaman çalacağım, ikinci defa hangi yerde çalacağım diye bir tereddüte düşerseniz zaten eseri kendi kendinize çalmaya başladığınızda rahatlıkla, evet gördüğünüz gibi aynı notaları, aynı süslemeleri uygulamaya çalıştık. Umarım faydalı, verimli bir çalışma olur sizin için. Şimdi dilerseniz eseri solfejsiz bir şekilde bir kere dinleti olarak çalalım. Siz de dinleyin. Sonrasında zaten videomuz sonlanacak. Aklınıza takılan bir durum varsa lütfen bana çekinmeden yazabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.